Merhabalar, merhabalar.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bir süre önce babasını kaybeden Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'e taziye ziyaretinde bulundu. Başsağlığı dileklerinin ardından Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Salonu'nda toptancı hal esnafı, minibüs ve otobüsçü esnafının sorunlarını dinledi.
Arkadaşlar bakınız, ama ben sizin hoşunuza gidecek gibi konuşmamı istiyorsanız konuşayım. Ama yirmi sekiz senedir ben kimseyi kandırmadım.
Toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, İYİ Parti İlçe Başkanı Alper Arıkan, Antalya Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Erkan Demirci, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Alanya'daki Toptancı Hal Derneklerinin başkanları, Otobüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Doğan Bacak, hal esnafı ve otobüsçüler katıldı.
Orada benim bütün arkadaşlarım dayanışma ile ilgili sizlerin talepleri neyse.
Toplantıda hal esnafı Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı devam eden Alanya Toptancı Hal Kompleksi projesi ile görüş ve taleplerini Başkan Muhittin Böcek'e iletti. Ulaşım esnafı da sorun ve taleplerini dile getirdi. Başkan Muhittin Böcek, Alanya Şoförler Odası Başkanı Recep Çalış ve yönetimiyle bir araya gelerek onların da sorunlarını dinledi.
Biz halden anlayan başkansak biz sizi aynı zamanda üreticimizi düşünürüz. Yerelden kalkınma, kırsaldan kalkınma projelerimiz var. Suyumuzla ilgili de gerekli şeyi yine de yapacağım. Yani birinci derecede dünyada şimdi kuraklık, yani iklim değişikliği hepsi var. Yani kapalı sisteme geçmek durumundayız. Şimdi burada hoşa gidecek gibi bir şey değil. Başımıza ne gelecekse yapabileceklerimiz ne varsa onları konuşmaya geldim. Şimdi geçmiş dönemde gelinmiş buna benzer bir anlatsam siyaset yapıyor zannedersiniz. Hayatta yapmayacağım, yapmadım da. Allah bana bu ömrü son yine verdi. Beraberce ben burada komisyoncuların da mağdur olmadan yapılabilecek ne varsa biz kendimiz onu gereğini yaparız.
Antalya için çalışıyoruz.